Şiir yaşamaktır. Şiir sesleniştir. Ve şiir duyguları anlatan kalemle sonsuz bir sevda yaşar insan oldukça. Sayın Mehmet Gedizmen'in sesinden Ahmet Arif'in şiirini dinliyoruz. Akşam erken iner mapushaneye.
Akşam erken iner mapushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın, ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mapushaneye. İner yedi kol demiri yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır. Gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koyma pislik, karanlık can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri, bense voltadayım ravza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam kaybolsam derim. Çırılçıplak bir kavgada erkekçe olsun isterim. Dostlukta, düşmanlıkta. Hiçbiri olmaz halbuki geçer süngüler namluya, başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti, İlk nefeste yaralanır cigaram. Bir duman alırım dolu, bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum, sen de mi diyeceksin. Ama akşam erken iniyor mapushaneye ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya.